Selamlar sevgili Alişo izleyenleri. Bugün yeni bir videodan karşınızdayım. K Y K oda turu tanıtımı yapacağız. Şu an bulunduğum yurttayım. İstanbul Fatih Sultan Mehmet Erkek Öğrenci Yurdu'ndayız. Ben bu yurtta kalıyorum arkadaşlar. Burası dört bin beş yüz erkek öğrencinin, iki bin beş yüz de kız öğrencinin kaldığı karma yapıda bir yurt. Hatta şu an size odamı göstereceğim. Şuradaki odadayım. Burası C blok sekiz yüz on yedinci odadayım. Şimdi odama gideyim ve size bir K Y K oda turu tanıtımı yapayım. Bu şekilde siz de K Y K yurdunun nasıl bir yer olduğunu görmüş olun. Selamlar beyler.
Oo, başka hoş geldin.
<laughs> Ne habersiniz? Biraz baskın yapmış gibi mi oldum ya?
Yakalandık ya.
<laughs> Video çekiyorum. K Y K oda tanıtımı yapıyorum. Bizim odayı da haliyle K Y K yurdunda kaldığım için bir tanıtayım dedim.
Gel hocam, millet deniz manzarası görsün hocam.
<laughs> Burada deniz manzarası aslında kısmen görünüyor. Aynen bakın şurası. Şurası İstanbul arkadaşlar. Şöyle size denizi göstereceğim. Bakın bizim yurdumuzun deniz manzarası var. Bakın hatta gemileri falan da var. Bu kamera çok iyiymiş ha. Belli oluyor hocam. Şöyle görüyorsun arkadaşlar. Burada on katlı bloklar var. Burası bizim yemekhanemiz. Hemen şurası bizim okulumuzun bulunduğu yer. Burası bizim okulun lojmanları. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin Davutpaşa Kampüsü. Burası D blok. Buranın arkasında da kız yurdu var. Şöyle yedi bin tane insanın yaşadığı devasa bir yer burası. Hatta ben de az önce şuradan geldim ve şuradan yurda giriş yaptım. Burası işte Esenler falan. Şimdi videomuza başlayalım. Ben size K Y K yurdunun oda tanıtımını anlatayım. Odada ne olduğunu size anlatayım. Burası Fatih Sultan Mehmet K Y K Erkek Öğrenci Yurdu. İlk hizadan başlayarak tanıtayım. Işıklarımızı da açalım. Güzel görünsün. Tamam. Şimdi tuvalet ve banyodan başlamak istiyorum arkadaşlar.
Burası bizim lavabomuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yaklaşık dört metrekarelik bir alan. üç buçuk dört metrekare. Burada bir aynamız var. Temiz oluyor. Lavabomuz var. Lavabomuz da temiz. Hatta ben az önce temizledim. Bir çöp kutumuz var. Burası bizim banyomuz. Duşakabin vardır arkadaşlar. Klasik. Böyle videoda kötü görünebilir ama gayet temiz arkadaşlar. Cidden söylüyorum temiz olduğunu. Burası bizim tuvaletimiz. Türkiye'deki tüm K Y K yurtlarındaki tuvaletler e, klozettir. Alaturka tuvaletler bulunmaz. Fakat e, yurdun yemekhanesinin bulunduğu yerde Alaturka tuvalet var. Bazı arkadaşlarımız oraya kullanıyorlar. Yurtlarda sıvı sabun olmaz arkadaşlar. Sıvı sabununuzu siz kendiniz alırsınız. Yine tuvalet kağıdını da siz kendiniz alırsınız. Bunları yurt sağlamıyor. Kendinizin alması gerekiyor. Bizim yurdumuz dört kişilik arkadaşlar. Şöyle dört tane yatak var. Bu benim yatağım. Bu giden bir arkadaşımız. Burada İbrahim kalıyor. Burada da Alperen kalıyor. Hepimizin dört adet çalışma masası, dolabı tarzında bir şey var. Şöyle görüyorsunuz. Bir tane orada. İbrahim'inki şurada. Şurada Alperen'in, şurada giden arkadaşımız Umut'un. Yine herkesin bir adet gardırobu bulunuyor. Bu Umut'un muydu? Ha, bu İbrahim'in de. İbrahim açtım ama özelliğin yoktur umarım. <laughs> Açtıktan sonra sormam. Neyse kendimkini göstereyim. Burada bir dolap var, burada bir dolap var, burada bir dolap var ve burası da benim dolabım. Şöyle havlularımızı koyuyoruz. Çok istemiyorum koymayı ama işte yurt biraz sıkışık olduğu için koyuyoruz. Evet. Şimdi burası benim kıyafet dolabım. Kıyafetler işte çeşitli çeşitli kıyafet falan var. Burada işte kişisel bakım eşyaları falan oluyor. Ben böyle dizayn ettim. İşte güneş kremi, deodorant falan filan var burada. Ben bu alanı böyle kullanıyorum. Şunu da şöyle koyayım da düzeltmiş olayım biraz. Tamamdır. Ee, burada çay kahve standı var. Kahvem var. Kahve yumuşatıcısı, şeker. sekiz on çeşit çayım var burada. Bu şekilde kullanıyorum. Burası benim ayakkabı çekmecem. Burada da ayakkabılarım yer alıyor. Buraya da kirli kıyafetlerimi koyuyorum. Fakat kirli kıyafetlerimi bugün yıkadığım için orası boş. Dolaplar bu şekilde. Bazı dolaplar dolu olduğu için işte arkadaşlarımız ayakkabılarını yere koyuyorlar. Dolapların güvenliğinden bahsedeceğim çok kısa. Yurtta bazen istenmeyen olaylar yaşanıyor, işte hırsızlık falan filan. Şöyle yurda geldiğiniz zaman size bir kilit almanızı tavsiye ederim.
Ben gün içinde kapatmıyorum. Böyle işte akşam yurda okula gidince falan da kapatmam. Fakat böyle iki üç günlüğüne dışarıya çıktığım zaman kesinlikle kapatırım. Şu üst alanı genellikle bavullarımızı koyuyoruz. Büyük eşyalı poşetleri falan koyuyoruz işte. Şu alandan bahsetmek istiyorum size arkadaşlar. Bu alanı genellikle herkes ders çalışma masası olarak kullanır. Burada işte benim kitaplarım var. K P S S'ye hazırlanıyorum. K P S S kitaplarım var. Şöyle birkaç tane bulaşığım olur her zaman. Bir kupam vardır, bir kase, bir tabak olur, işte termosum falan var. Burada okuma kitaplarım var. Ve buraya da işte ben ıvır zıvırları falan koyuyorum. Bazen ders eşyalarını, materyallerini falan koyuyorum. Bu şekilde kullanıyorum. Yine bu alanın üzerinde bazı eşyaları koymak için kullanıyoruz. Askılı kullanıyorum. Kıyafetlerimi astığım zaman çoğu zaman ayakkabı falan var. Burada uyku tulumu var. Bu alan böyle işte. Bir tane sandalyesi olur her öğrencinin. Bir tane de komodin olur arkadaşlar. Her öğrenciye ait. Ben de işte böyle burayı kıyafet. Burada çoraplar falan oluyor. Burada da işte yine ıvır zıvırları falan dolduruyoruz. Yani düzen diye bir şey yok arkadaşlar. Siz de buraya gelince böyle kullanacaksınız. Burada da saatim varmış. Su. Arkadaşlar K Y K yurtlarında devlet size günlük bir litre su desteği verir. Ee, su genellikle çabuk biter. Siz de böyle sürekli yanınıza su alırsınız. Odada sürekli böyle su şişeleri dolaşır. Biz topluma duyarlı vatandaşlar olduğumuz için şöyle mavi kapaklarımızı biriktiriyoruz. Şimdi buzdolabı kompleksine gelelim. Burası biraz karmaşık ve yasaklı. Bizim burada bir kettle'ımız var. Yurtta yasaktır. Ama kettle'a bir şey demiyorlar artık. Kızmıyorlar pek. Ee, bir yumurta haşlama makinamız var. Bu yasak arkadaşlar. Ramazan ayında biz bunda oruç tuttuğumuz için yumurta falan pişirir yerdik. Burası bizim buzdolabımız arkadaşlar işte. Süt falan var böyle burada kahvaltılıkta yemediğimiz bazı şeyleri buraya koyuyoruz. Buzdolabımız var. Bu buzdolabı çok iyi çalışıyor. Bizi gayet mutlu ediyor açıkçası. Yapandan düşünenden Allah razı olsun diyelim. Isınmadan bahsedeceğim. K Y K yurtlarında merkez ısıtma sistemi var. Kışın yanıyor burası. Ciddi anlamda kışın biz e, gece İstanbul çok soğuk olmaz, işte dört beş dereceye kadar düşer. Bu camı açarız. Bu şekilde uyuruz. Soğutmak için herhangi bir yöntem yok fakat sıcaklık için muhteşem oluyor. Perdemizi de çekelim bir. Bu şekilde şu an karşıda gördüğünüz blokta mesela yedi yüz elli kişi kalıyor. Şurada da yedi yüz elli kişi kalıyor. Toplamda altı blok var işte. dört bin üç yüz kişilik bir yer. Yataktan da bahsedeyim arkadaşlar. Yataklarımız şöyle iyi yataklar. Ee, yastığı dönem başında bir kere seçiyorsunuz. Alçak seviyorsanız alçak alın, sert seviyorsanız sert alın arkadaşlar. Yastığı değiştiremiyorsunuz. Nevresimler Ee, ayda iki kere değiştirilebiliyor. Değiştirme hakkınız var. Yatağın altını, üstünü, her alanını kullanabiliyorsunuz. Bu alan biraz karışık. Biz burada az önce çekim yaptığımız için bazı ekipmanlar falan var. Her yerde priz yok bizim odamıza. Elektriğe ulaşmak için priz aldık arkadaşlar. Bunları kesinlikle dikkatli kullanın ve kaliteli markalardan alın. Yoksa e, elektrik sistemine ciddi zararlar veriyor. Bunu da altyazı olarak geçeyim arkadaşlar. Lütfen kaliteli üçlü priz kullanın. Dandik falan ucuz alacağım diye yurdu murdu yakarsınız. Allah korusun. Yazık olur size. Yatağın altında göstermek istiyorum arkadaşlar. Burayı da biz sık kullanıyoruz. Benimkine bakmayın, ben kampçı olduğum için sürekli böyle kamp malzemeleri falan var. İşte çadır, tulum, çadır yine, mat, ıvır zıvır bu şekilde çok fazla var. K Y K yurdu odası bu şekilde arkadaşlar. Burası altıncı tip dediğimiz K Y K'nın en lüks yurtlarından birisi ve ücreti en yüksek olan yurt. Buranın ücreti aylık dört yüz elli T L. Girerken bir bin beş yüz iki bin lira, şu an tam ne kadar bilmiyorum ama bir depozito veriyorsunuz. Depozito verdikten sonra dört yıl boyunca K Y K'nın öğrencisi oluyorsunuz. Yurt hakkında e, daha önce çektiğim bir video daha var. Detaylı bir tanıtım. Yurdun tamamen tanıtımını yaptığım bir video. Alttaki açıklamada çıkacak. Şu an üstteki kartta da e, K Y K yurdunda nasıl yaşıyoruz adına bir video çıktı. Orada da güzel bir sohbet yaptık arkadaşlarımla yirmi dakika boyunca. Onu da izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlardan yazabilirsiniz arkadaşlar. Diğer yurtlar hakkında, bu yurtlar hakkında özellikle. F S M yurdu İstanbul'un en büyük yurdu arkadaşlar. yedi bin kişi falan var. Yüksek ihtimalle de bu videoyu izliyorsanız buraya geleceksiniz. Yıldız Teknik Üniversitesi'ne geliyorsanız bu yurt hakkında da yine bana sorularınızı yorumlardan sorabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu video bu kadar da hızlı ve seri bir video olmasını istedim. Böyle istiyorsunuz çünkü. Başka bir videoda, başka bir yerde, başka bir şehirde, başka bir evrende görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Alişo'ya abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.